Arkadaşlar bugün Duolingo'nun ikinci bölümünü çekiyoruz. Can almam gerek. Matematik öğreniyoruz şu anda. Lan beş çarpı dört kaç eder? yirmi mi eder bu? Arkadaşlar hatırlatın bana. Yok. He yirmi. Oy. Sınırsız olunca zaten Süper Duolingo'yu bilersinizdir. Allah'ım geri kalmaz mı? yirmi iki, yirmi. Can almamız gerek arkadaşlar, yemin ederim. Bu canı yaparsak iyi olur ve canımız da full olur. Arkadaşlar bak anlatayım. O bak. O, o zaman yirmi yedi mi yoksa yirmi sekiz mi dersiniz? Ben bana yirmi yedi geliyor. yirmi yedidir. Ha. Tamam, burası dokuz olacak. Yok, bir olacak. Allah'ım ne dokuz. Bazen arkadaşlar şuraya eşittir gelirse sizin kafanız karışmasın, buradan böyle toplayın. Bir de bölme işaretini de göstereceğim size az az sonra. Bazen görüyorsunuzdur Pro Memo'yum Duolingo'da. Arkadaşlar burası aslında üç çarpı e iki diyeceğiz. Ha iki. Bak arkadaşlar. Ya bölme yapacağız ya da e, çarpı. Bana bölme geliyor dokuz. Yok yok yok. Arkadaşlar yardım edin lütfen. üç çarpı. Bu zor, ne yapacağım? üç bölme beş. Yok. beş bölme üç. Lan lan on, onla beşmiş bu ne ya? Püh. Arkadaşlar bazen bitiş sonunda gösterir size. Lan ne ya? Öf. İki buralarda olabilir. Ortada bile olabilir. He işte bu. Arkadaşlar iyi tahmin ettiğim için akıl beyni var bende aslında. üç artı üç bu ne? altı burada falandır. He anladık, bulduk işte. Arkadaşlar çok basit olduğu için. Lan bak. on üç on üç. Lan biliyorum ya.
İki ortada falan olabilir arkadaşlar. He bu evet bulduk. He anladık şimdi. on bölme beş. Arkadaşlar he buradan anladık da. iki kalmaz mı kardeş ya? Yemin ederim iki kalır. altı ya, Allah'ım unutuyorum hep. He arkadaşlar bitti. Can aldık.
Get more with Super Duolingo. Go ad free and skip the interruptions to focus on your learning.
Evet evet he anladık anladık. Adı anladık arkadaşlar.
Unlock unlimited hearts and make as many mistakes as you need.
Bak anladık, bunu biz zaten biliyoruz. Reklam çıkıyor dedi.
So what are you waiting for?
Bu Duolingo reklamı geç de gitsin, geç de gitsin, geç de gitsin he.
Upgrade your learning with Super Duolingo.
Yok no thanks diyelim. Bir canımız var arkadaşlar. Zor bir şeyleri yapacağız. üç artı üç altı eder arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bu kadar da haydi görüşürüz.